Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bugün sizlerle birlikte 2021 yılını kapatıp 2022 yılına giriyoruz.
Evet, 2022 yılında yapacağımız bir ton değişiklik var. 2021 listesini zaten bitirmedik Recep.
Evet Ali, <laughs> epey bir iş var bizi bekleyen. Sunucu tarafında epey işlerimiz var. 2021 yılındaydı Ali, değil mi? Biz geçen sene değiştirdik değil mi sunucuyu?
Şimdi pandemi döneminde Recep yılların çok bir önemi kalmadı. Bak 2019, 20, 21, 22 bunları böyle dörtlü bir blok tek yıl olarak filan tarihe düşebiliriz.
Bence de.
Yani tarihçiler bence not düşsün. Bir tane böyle yıldız işareti, alt dipnot. Bu yıllardan kimse bir şey anlamadı. Tarihe bu yıllar birbirinin içine girmiş, karışmış yıllar olarak geçti desin.
Fast forward, böyle bir hızlı gidiş yani.
İleriye doğru ne olduğunu biz de anlamadık. Ya o yılları yaşadık ama o yılları yaşayan kimse de bir not almamış. Herkes evden çalışmaktan kimisi kafayı yemiş, kimisi işe git gel derken arada delirmiş. Bilmiyorum. Arada bu 2020-21 ben anlamadım. Bir şey anlamadım vallahi.
Evet, biz bir şey anlamadık, siz bir şey anladınız mı bilmiyoruz ama epey bir evde vakit geçirdiğimizden dolayı büyük bir zamanımızı internette harcamaya başladık. Bunun sonucu olarak da Technopat sosyal sunucularını epey bir zorlamaya başladınız.
Kesinlikle trafikte ciddi ve uzun vadeli devam eden bir yükseliş var. Aslında 10. yılı geride bıraktık. 10 yıldır o istatistikler yukarı doğru gidiyor Recep. Hani arada yaşadığımız dönem beni çok güldürüyor. Ya forum mu kaldı denilen <laughs> zamanda Technopat Sosyal'in forumdan sosyale değişmesi. Sitenin özellikle ya internet siteleri ilk başta şey vardı. Hani dergi var, siteye ne gerek var gibi bir şey vardı.
Evet.
Sonra video bir garip geldi insanlara. Ya YouTube'da video falan YouTube'a mı yükleniyor? Kendi sunucunuza niye yüklemiyorsunuz soruları geliyordu. Ardından forum mu kaldı sorusu. Ardından ya forumlar çok iyiymiş. Ardından yine böyle hep böyle bir forumlar ya da internet siteleri konusunda bir kafalar karışık geliyor bana acaba.
Ali, ben açıkçası forumların genel olarak öldüğüne katılsam da bunun en büyük sebeplerinden bir tanesinin forum adminlerinin forumlarına biraz bakmaması olması diye düşünüyorum.
Aha. Evet.
Genellikle güncellemeler yapılmıyor vesaire. Yani işte forumlar zaten ölüyor, sosyal medya geliyor gibi bir algı var.
Evet, evet.
Bizde böyle bir şey yok. Technopat Sosyal'i sürekli güncel tutuyoruz, yeni özellikler ekliyoruz ve aynı zamanda da sunucunun hızlı olması için güncellemeler yapmaya çalışıyoruz. Aslında bugün bu videoyu çekme sebeplerimizden bir tanesi de bu yeni EPYC işlemcili sunucumuz.
Evet, daha aylar öncesine duyurduk. Dedik ki parçaların gelmesi zaman aldı falan. Sonrasında da bunun için çok fazla bir vakit kalmadı açıkçası. Senenin sonuna doğru gelirken 2021 model ürünleri 2022'nin ilerleyen döneminde incelemeyelim. Vaktinde inceleyelim diye oturduk. Bir de herkes birbiri ardına işlemci çıkarttı. Ekran kartlarının zaten farklı bellekli sürümlerin haberini yapmaya yetişemiyoruz. Eski ekran kartları bile tekrar tekrar tedavüle çıkıyor. Şimdi biz muhtemelen bu videoyu yayınladığımız zaman da AMD Şu an olan sızıntılara bakarsak yeni Threadripper'lar, yeni EPYC'ler falan duyuruyor olacak. Yenisi çıkarken ama bir yandan bu olan mevcut işlemcilerin halen inanılmaz bir talebi var. Çünkü çip kıtlığının ortasındayız.
Evet, çip bulmakta zorlanıyoruz fakat AMD sağ olsun zamanında bizim için işlemciyi üretti. EPYC 7713 modelini yeni sunucumuzda kullanacağız ve Technopat.net ve Technopat Sosyal bu sunucuda yer alacak.
Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur lafı aklımdaydı Recep. Onu tekrar söylemek istiyorum. Yani herhangi bir şey olabilir. Öncelikle neden bare metal sunucu kullanıyorsunuz, kendiniz hala sunucu topluyorsunuz da bulut kullanmıyorsunuz gibi sorular da geliyor. Şimdi arkadaşlar sizin bulut kullandığınız sunucularda aslında bu EPYC işlemcileri kullanıyor. Yani bulut bir başkasının bilgisayarıdır sözü var ya. <laughs> Biz o bilgisayarın sahibi olarak her şeyine hakim olmak istediğimiz için pek çok şeyi kendimiz yapmaktan zevk aldığımız ve bu esnada sizlerle teknik bilgi paylaşmamız mümkün oluyor. Bir de kendimiz daha fazla tecrübe edinmiş oluyoruz. Yeni gelen donanımlarla biz ezberden konuşmuyoruz ki her yıl, her çıkan üründe bildiklerimizi yeniden öğrenmemiz gerekiyor. Yani devamlı oturup ders çalışıyoruz ama bu dersi sadece kağıt üzerinden de çalışmıyoruz. Pratiğini yapıyoruz.
Evet. Bir de sürpriz faturalarla karşılaşmak istemiyoruz açıkçası. Yani günün sonunda baktığınız zaman bize işte şu kadar fazla veri kullanmışsınız, faturanız şu kadar arttı gibi bir sonuç gelsin istemiyoruz.
Evet.
O yüzden dedik ki kendi sunucumuzu kullanıyoruz. Aldığımız belli, verdiğimiz belli. Para çok ama eğrisi düz yani.
Aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi cloud hosting sunanlara ya da hosting sunanlara burada hiçbir lafımız yok. Çok iyi şartlarla, çok iyi fiyatlarla mükemmel hizmetler sunan bir ton yer var. Artacak. Herkesin kendi sunucusunu toplaması diye bir şey söz konusu değil.
Kesinlikle.
Hatta sunucunu kendin toplamak daha ekstrem bir şeye doğru gidiyor. Terabaytlarca RAM koyarsan Recep, bir konfigürasyon yaptım geçenlerde. 2,5 milyon TL tutuyordu. Hani <laughs> öyle söyleyeyim sana biz.
Şaşırmıyorum Ali, Apple'ın 1 milyon TL'lik Mac Pro'sundan sonra.
Tabii. Tabii 1 milyon TL'lik Mac Pro var ya.
Evet.
Baktığın zaman 1 milyon TL'lik bir workstation da kurabilirsiniz. Milyonlarca liralık sunucu da kurabilirsiniz. Bizimkisi o kadar abartı olmayacak. Ama yine de bayağı değerli ve güçlü bir sunucu olacak. Ve sonuçta bu bir yatırım demek. O yatırımı birden yapamayacak olan ya da ödeme takvimine oturtamayacak olan pek çok insan daha pahalı bile olsa hizmeti başkasından kiralayacak. Bir de belli değil, yeni iş kuruyorsun, o sunucuya yatırım yapmak ama biz 10 yıldır buradayız. Gelecek 10 yıl için planlar yapıyoruz. Çok farklı planlarımız var. Doğal olarak bizim için bu tür yatırımlar anlam kazanıyor.
Evet. Mevcut sunucumuzda 8 çekirdek 16 threadlik bir işlemci var. 9900K hatırlarsanız onu da sizlerin huzurunda toplamıştık. Şimdi yeni sunucumuzda 64 çekirdekli EPYC bir işlemci olacak. Daha sonra işletim sistemi olarak iki tane seçenek çıkıyor karşımıza. Ya Ubuntu LTS sürümünü kuracağız.
Evet.
Hatta ben tam olarak buraya yazdım Ali. 20.04 sürümü veya ALma Linux 8.5 sürümünü kurmayı planlıyoruz.
Bunlar şimdilik karşımızdaki adaylar. Neden Linux sunucu kuruyoruz, Windows sunucu kurmuyoruz? Çünkü alıştık. Bir defa CentOS üzerinden <laughs> alıştıktan sonra artık o ayarlar o işe göre yapıldı. Biraz tecrübe edinildi. Biraz dediğim bayağı <laughs> tecrübe edinildi ama bu işin sonu yok Recep.
Evet.
Onu da açık bir şekilde söyleyeyim. Linux kernelini kendi yazan adam değilseniz bence öğrenecek şeyiniz hiçbir zaman bu konularda bitmiyor.
Yeni güncellemeler geliyor. Her gün bir güvenlik açığı geliyor, yeni bir şeyler yamanıyor. Sadece biz de değil tabii, bu noktada hizmet aldığımız uzmanlar, hizmet aldığımız bu sunucuyu barındıran yerler de var. Onlardan da teknik destek alıyoruz. Bu esnada çıkan hikayelerden, maceralardan da sizinle Recep'in Technopat Sosyal'de sayısız notu var. Yani binlerce notu var bu tür konularda.
Evet, bunları video olarak da paylaşmıştık. ODTÜ bizi davet etmişti sağ olsun, ODTÜ Bilgisayar Kulübü ve orada gidip sunucuda yaşadığımız sorunları ve nasıl çözdüğümüzü teker teker anlatmıştık. Yeni sorunlarla ilgili ve yeni çözümlerle ilgili bir video da yapabiliriz açıkçası.
Evet, benim de istediğim şeylerden bir tanesi. Onun için tabii ki bizim Technopat'ı daha büyütmemiz gerekiyor. Sadece sunucu olarak değil, alan olarak da büyütmemiz gerekiyor. Ekip arkadaşlarımızın sayısının da artması gerekiyor. 2022 ve ötesi için Technopat'ta daha büyük büyüme hedeflerimiz var. Bunun için bazı hamleler de yaptık. Çekim alanlarımızı genişletmek, mekanımızı büyütmek gibi. Ama bunların oturması, bunların işler hale gelmesi planladıktan sonra bir yıl, 6 ay sonrasında, bazen birkaç yıl sonrasında olabiliyor. Eski yazışmalarımız Recep'le yıllar öncesinden var. Geçtiğimiz günlerde mail hatırlatmıştı. Ya 2016'daki planlar var. 2015'teki planlar var. Bakıyorum geçmiş yıllarda. Her yıl bazılarını yapmışız. Bazıları ilerleyen yıllara kalmış. Mesela bu ilerleyen yıllara kalanlardan bir tanesi de GIF desteği. Çok basit bir özellik gibi görünüyor ama bu sunucuya kaldı.
Evet, yeni sunucuda GIF desteğini de artık devreye almak istiyoruz. Buna ek olarak XenForo'da da, yani kullandığımız, sosyalde kullandığımız forum yazılımında da güncellemeler olacak. 2.3 sürümünü bekliyoruz şu anda.
Evet.
2.2 sürümünü kullanıyoruz bildiğiniz üzere. Onunla birlikte yeni özellikler eklemeye devam edeceğiz. Veri tabanımız büyüyecek. Hem forum veri tabanımız hem de site veri tabanımız büyüyecek ve bu artan yükün altından kalkmak için de AMD'nin EPYC işlemcisini tercih edeceğiz. Bu işlemcinin henüz çok bir testi bile yok internette Ali.
Evet.
Biz ilk olarak sunucuya Windows Server kuracağız ve Windows Server altında ya da başka bir Windows sürümü bilemiyorum. O zaman bakacağız açıkçası. 11'de kurabiliriz aslında. Server düşünür mü?
Hangisi çalışırsa şimdi bir de onu çalıştırıp bir de test programları çalıştırmamız gerekecek. Performans testinin Linux sürümü yoksa şimdi ALma Linux 8.5 için ya da Ubuntu 20.04 LTS için bulamadım sürümü diyelim paketi.
Evet.
Onunla uğraşmak yerine Windows'taki performansa bakarım. Yine ben sonuçta performans testi alırım ki daha önceki testlerle karşılaştırmalı veri olsun. Ya GTA 5 kurar çalıştırırız. Bazıları tabii ki dalga geçecek <laughs> ama maksat bizim de amacımız orada birazcık dalga geçmek. Tongue in cheek der yabancılar. Hani işi esprisi için yapmak, onunla oyun oynamak, onunla güzel bir şeyler yapmak. Final amacı tabii ki o olmayacak. Bir oyun sunucusu olmayacak o.
Evet ama bütün testlerimizi yapacağız. Kurumsal testlerimizi de yapacağız ve işlemcinin performansını eminim sizler de bizim kadar merak ediyorsunuz. Bütün bu testleri sizinle paylaşacağız ve testler bittikten sonra da sunucumuzu paketleyip veri merkezine göndereceğiz ve 2022'de umarım çok daha performanslı bir Technopat elde edeceğiz.
Peki neden normal işlemci daha önce kullandık da şimdi EPYC işlemcilere geçiyoruz? Kafanızda pek çok soru olduğunu biliyorum. Daha önce yaptığım kısa videolarda sorun dedik ama temel şeylerden bir tanesi Çap olarak birkaç kat fazlasına büyütmek amacımız. Kullanabileceğimizden fazla potansiyele sahip olmak, ekstradan farklı veri tabanı uygulaması çalıştırırsak, arka planda bir şeyleri test edersek, daha iyi arama fonksiyonları mesela Technopat Sosyal için ileride gelirse bunlara hazırlıklı olmak. Yani bu çekirdeklerle aslında birden fazla site ve sunucu çalıştırabilir, sanallaştırarak içerisinde bölünmüş farklı testler de çalıştırabiliriz. Sunucuyu kullanabileceğimiz sayısız alan var. Elinizin altında güç varsa, performans varsa biraz onun içine doğru büyüyorsunuz. Yani nasıl olsa var bir kullanayım, değişik bir şeyler yapayım diyorsunuz. Amaç biraz da bu. Yoksa mevcut dediğim gibi bunun yarısı kadar güçlü bir sunucuyla da çok fazla şey yapabilirsiniz. Sanallaştırılmış 4 çekirdekli, düşük miktar RAM'li bir sunucuyla da mükemmel şeyler yapabilirsiniz. Ama neden 64 çekirdek 128 thread varken öyle bir şey yapalım? Arkadaşlar yani <laughs> siz de böyle bir şey gördüğünüz zaman böyle bir şeyi toplamak ve yapmak istersiniz. Performansını görmek istersiniz. Biz de görmek istiyoruz açıkçası. İşin güzel tarafı, siz bu videoyu dediğim gibi izlerken muhtemelen AMD işi daha da abartmış. Bunun 2 çekirdek, 3 çekirdek, belki de işte aynı sunucuda çift işlemcili sürümlerinde daha fazlasını tanıtmış olacak.
Evet.
Çekirdek sayılarını bunları daha da büyüterek arttırmış olacak. Bunları kimin için yapıyor? Bunları da tabii ki şöyle düşün. Biz bir sunucu üzerine odaklanıyoruz ama çok büyük bir şirket var. Sayısız site barındırıyor, sayısız uygulama barındırıyor ve bunları birbirinden farklı şekilde yedekli yapıyor. Doğal olarak bu sunuculardan birden çok kullanan var. Çekirdek sayısı yetmeyen sayısız enstitü var. Üniversiteleri düşünün, araştırma projelerini düşünün. Yapay zeka projesiyle ilgilenen dev bir şirket düşünün. Yani bu sunucular ve bu sunucunun benzerlerinden çok yüksek adette kullanan dünyada pek çok şirket var ve sayıları gittikçe artıyor Recep.
Evet, yaptığımız testler sonucunda da işlemcinin bu alandaki performansını daha iyi bir şekilde görebileceksiniz. Zira dünyaca ünlü spec.org'un testlerini kullanacağız.
Evet, bakalım o spec.org'un testlerinde güncelleme olacak mı? Çakılacak mı? Her şey uyumlu çalışacak mı? Bu sistemin bir BIOS güncellemesi var. Önceki nesil, yeni nesil arasında geçiş için.
Evet.
Her şey planladığımız gibi gidecek mi? Tabii ki bir de şirketle ilgili her şeyi planladığımız zamanda yapabilecek miyiz? Zaman yetiştirmek ve iyi planlama yapmak yeni yılda en çok zorlanacağımız ama en değerli şeyler olacak belki de.
Evet, o zaman 2022'de yeni sunucumuzda ve yeni ofisimizde görüşmek üzere diyelim.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.